Herkese merhaba arkadaşlar, ben MSK. Bugün Furkan'la Duo Squad bir maç attık. Bir hileler geldi, bootcamp'e atladık. Sanhok'ta çok güzel ve çok aksiyon dolu bir maç oldu. Umarım hoşunuza gidecektir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler dilerim. Videoya baş başa bırakıyorum.
Çok sıkıntı önüne aldılar senin.
Gel hangara hangara.
Hangardan girdim ben, şuradan girdim.
Girebilsem güzel olacak. Ben de girdim, tamam.
Pice bak, direkt sıkıyor ama.
Güzel çıkarsa göreceğim onu ben de. Birinin gıdım canı kaldı. Yakın oyna kanka, yakın oyna.
Oynuyorum.
Birini düşürdüm burada. Bitiriyorum ben bunu. Susturucusunu at ya.
Sağdan bir ses aldım ama.
Geliyorum sana doğru.
Oo, başka dörtlü var abi burada. İçeri girdim de başka dörtlü var arkada.
Gel içeri gel.
O, daha duruyor mu onlar?
Bunlar duruyor, bir tanesini bitirdim sadece.
Arkaya ben ilgileniyorum, arkada basıyor bize.
Hiç göstermiyorlar.
Kanka. Nasıl düşmedin ya?
Bunu göremiyorum ben burada.
O zaten öyle bir kavranmış ki attı mermi bile değmiyor.
Nerede içeridesene? Tabi biliyorsan tabi.
Tam şurada.
Ha gördüm. Aa o hile bu, hile hile hile.
Hile mi?
Aynen hile. Full headshot vurdu. Direkt bana kilitlendi, beni görmedin. Ben şimdi onu indireceğim bir daha her şey yaparsan. Çıkıyor bak yavaş yavaş. Bana çıkacak şimdi, sen onu öldür bak. Bana çıkacak, sen onu öldür.
Scope var mı abi? Bende scope yok. Scope.
Yedi bir tane daha.
Duvar falan tarıyor adam ya.
Scope yok, 2x var.
Cidden iyileymiş orospu çocuğu.
Ben sana diyorum ya. Baba nasıl bakıyor bana baba baba.
Gel abi yanında.
Bayılttım onu, anasını siktim. Hileyi bayılttım. Var mı kitin? Enerji içeceğin.
Var var. Bir scope olsa ben vururum belki de. M24 var ya.
2x var. Attım oraya, camın oraya. Şurada biri var, şurada biri var. İndirsene şunu.
Nerede? Ha gördüm.
Bot herhalde. Amına koydum botu ya.
Bayılacak diye de düşmedi ama.
Yalnız o hilelere dikkat etmemiz lazım. Ha, kapıdalar. Aynı yerde hala. Adamını kaldırdı.
Onların içinden geçtim. 6x buldum valla.
Uş. Şu anda bir 3x bulsak 6x 3x. Bu başka yerden gelecek büyük ihtimalle. Ay sikeceğim seni bot gibi ya. Ses verme amına. O hileleri indirirsek güzel olacak. Ha burada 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 evdeler. Gel. Ananı sikeyim.
Gördüm abi.
Lan yanlış silah aldım ya elime. Bak bana çıktı.
Bana da sıkıyor bir yandan. Nasıl mevzisi var anlamadım.
Bir tane daha var sol evde. Biri sol <laughs> biri sol evde, biri sağ evde. Gösterme, hiç gösterme. Ben şimdi bu hileyi indireceğim. Ama canım yok işte.
Bayılacak ya.
Tamam bunu indirdim, diğeri gitmesin. Diğeri sol evde. Yanına gitmesin. 3 kişiler, 3 kişiler.
Tamam abi.
Onları da indireceğim amına koyayım. Gidiyor yanına. Tamam onu da düşürdüm. Bir tane kaldı. Bu piçeri açarsak bunun anasını sikeriz. Çıkmasın. Oraya odaklan. Diğerlerini siktir et. Bomba atacağım oraya.
Geçiyor abi.
Aa geçiyor. Bomba atacaktım ya.
Oynadım ben.
Gördüm ipneleri. Oynamasaydın keşke. Bomba attım üst kata. Öldü o. Öldü o.
Tamam abi bitti bunlar.
Bitti mi? Amına koduklarım. Siz hayırdır amına, hile olsanız ne olacak?
Sonra da o göt kalmış.
Bir kişi var burada.
Duydum abi, önümde de var benim bir kişi.
Ah, amına kodum botmuş. Dur yaşlama, raşlama. Canını falan topla. Yok mu bir 6x'imiz kadar? Kime kapışıyorsun?
Geliyorum sana doğru.
Abi adamın spet var ha.
Hala mı bitmedi mi? Nerede, işaret atsana. İşaret at. Burada bir ekip daha vardı. Onları çünkü onlar.
Var abi de. Adam bildiğin uça uça gitti yani.
Kaçtı yani. Yok mu bir 6x 3x bulursan haber ver. Keskin nişancı.
6x var mı? Şu var abi.
Versene bana 3'ü.
Al.
Çok iyi oldu. Şerefsizler ya. Paradise'yi basalım mı şimdi?
Basalım abi. Şurada buggy var, onunla gidelim.
Tamam.
Yalnız bunlar 3 kişi değil miydi ya?
Bilmiyorum ki, biri saklanıyor da onu mu arayacağız şimdi?
Değil mi?
Aha.
Adam solda belir atıyor. Açıkta abi.
Gördüm.
Headshot aldım. Koşuyor.
Sağda biri vardı. Bu arada. Ona doğru koştu.
Gördüm onu da arkadaşına gitti abi. Şu aradan görünüyor.
Şimdi vurabiliyorsan vur.
Vallahi vurulmuyor.
Gel gel, sağlı sağlı başlayalım.
Arkadaşını kaldırıyor ama.
Güzel gösterme. Açıldın mı sen?
İçeri girmişler ya. Sol ev.
Sol mu sağ mı acaba? Sola bakalım. Bombalayalım.
Sağa geçti.
Bombam yok.
Bomba at abi sen.
Yok, bombam yok. Burada arkadaşı içeride. Giriyorum ben. Giriyorum. Sağda.
Bomba at oraya.
Tamam tamam tamam, çok iyi. Kendimi feda ettim valla, ne yapayım.
Bomba mı çekiyordu o ya?
Bomba çekiyordu, o yüzden vuramadı. Neden, o yüzden direkt başladım ben de. Dur şundan kit alayım biraz. Heh,
Arkaya döndü abi.
İşaret at. Görürsen işaret at.
Kaçtı adam.
İşaret at.
Aldım onu da.
Yedi benden bir tane body. Bitirelim onu.
Yukarıda birine sıkıyor da.
<clears throat> Onu bitirelim de.
Aa, ev oynuyor abi adam.
Nerede diğeri?
Tepeden o adama gidiyor bayılttım.
Ben hala göremedim ya. Sen tepedekine mi sıkıyorsun?
Adam Magic, cidden Magic'miş adam.
Ben sana diyorum. İşaret göremedim ben onu, işaret atsana.
Ha işte abi.
Yedi, tamam.
Tamam abi Halit'i bitir, Halit Magic'ti.
Bir tane daha var yanında. Bekle, aynı anda, aynı anda.
Ona vurdum ben bir tane daha.
Abi o arkadaşın tutana vurmamız lazım. Öyle böyle sıkma yok yani.
Sıktım, body yedi.
Ama ben de sıktım da düşmedi.
Bir daha düşürdüm. Kaçıyor kaçıyor, düşüreni öldür. <laughs> İkisi de. <laughs> Sürünün amına koyayım. Tamam bitti bunlar. Bu daha toparlayamaz yani.
Var abi.
Yok yok, var bir kişi daha var biliyorum. Bitti mi?
Hı hı.
Hepsi mi bitti?
Hepsi bitti.
Tamam, çok iyiyiz. Sanhok'ta da çok iyi oluyor biliyor musun?
Adam gördüm abi. Bize bakıyor.
İşaret at, işaret at, işaret aynı anda sıkalım.
Headshot yedi düşmedi. Şurada. İki kişi. Şuraya geçti. Bir headshot vurdum düşmedi.
Gördüm, diğerini de gördüm.
Abi bir kişi de var arkada. Dörtlü var.
Gördüm.
Onu aldım.
Bir tane ben vurdum. Ah, açıktaki bana sıkıyor. Yedi bir. Yemedi. Kaç kaç kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Ben de
Uzaktan oynayalım bunlara. Çok açız.
sağdakini alayım mı?
Geri gel, geri gel.
Aldım onu da.
Tamam geri gel. Bir de bir cam basacağım ben çünkü. Bana yedirdi.
Adam görüyormuş beni. Kankam bir daha göstereyim. Nasıl yemedi?
Nerede bu?
O bayılttığına gitti abi. Soldaki bayılttığıma da gitti. Sağdaki de onu oynadı. Soldaki de onu oynadı. Şimdi sağdaki tekrar geliyor.
Ha, bakıyor bakıyor, soldaki bakıyor.
Soldakini ben gördüm.
Aynı anda vurduk. Headshot yedi benden.
Ben başka birini vurdum. Sen başka birini vurdun.
Soldakini vurdu. Allah Allah.
Ben de sağdakini vurdum.
O. Ne yapalım? Taramalıyı aldım, gidiyorum. Arkadaşına gidip sürünüyor. Soldakileri bitirelim önce. Soldakilere odaklan. Sağa bakıyorum ben, sen sola odaklan.
Tamam abi.
Bakıyorum sağa. Bak sağda bir şey yok. Tamam, sola oynayabiliriz. Bomba var mı? Dur bomba atacağım. Bekle, gitme. Gitme gitme gitme. Gitme, bomba atıyorum. Gitme, bomba attım.
Adam tava çekti diye. Çekti diye.
Öldü mü bu?
Öldü.
Tamam öldü. Sağdakiler kaldı, görüyorum. Bomba attı.
Bomba attı abi.
Temiz. Bitti bunlar. Yat buraya. Oh, o da bana yedirdi. Çok iyi ya. Demek ki bu bootcamp'e atlamamız gerekiyormuş ısınmak için başta. <laughs> 6x var mı? Baksana onlarda. 8 al.
Dynamite'inde vardı. Dynamite'inde vardı abi. Şuradakinde, öndekinde.
Tamam alayım. Tamam gördüm. 3x'te sıkıyorum ya. Onun hedefi biraz sıkıntı oluyor. Hadi alana gidelim. Çok geride kaldık. Ses soldan biri sıktı, solda, sol tepeden.
Gördüm abi, adamı göremedim.
Neyse alana girelim de alanda çatışırız. Alandayız gerçi. Ben bunu görmem lazım ya. Bu nerede?
Kanka uzaklaşma.
Abi yerde yatıyor abi. Info verdim.
At.
Enemies ahead!
O değil ama ya. Ha gördüm. Bitiriyorum onu ben.
Arkadan biri bana sıkıyor. İki kişiler. Birini aldım abi arkanın.
Arkadan mı?
Sen öne oyna. Ben arkaya oynayayım.
Ben bunu bitiremedim hala ya.
Tam arkayı ben aldım.
Buradan hala biri sıkıyor. Ha gördüm. Ha, nasıl yemezsin ya? Ay 3 kaskı var. Bir body yedi benden ama. Tamam bayılttım onu. Şu ağaçtakini bayılttım. Bitir onu.
Düşman görüldü.
Bu bitti.
Bir dakika abi yerini görelim.
Bu bitti.
Öbürüne headshot attım, haberin olsun.
Taşta mı?
Aynen abi şurada.
Enemies ahead!
Bana görüş yok. Bir kişi daha var, haberin olsun yalnız. Alandayız. Alandayız. Bekle. Hiç gitme. Onlar gelsin. Hiç gitme gitme.
Nasıl abi açar ya.
Diğeri nerede? Üstte biri vardı ya.
Üstteki duruyor ileride, göremiyorum üstteki.
Uzaktan biri daha sıkıyordu çünkü. Ha gördüm. Yedi benden. Sen de sık bir tane. Bak şu ağaçta.
Düşman görüldü.
Bir tek o kaldı. Bir tek o kaldı.
Bir kişi daha var.
Allah Allah. Kaldırmış. Öldürme onu. Düşürdüklerini bitir. Tamam bekle bekle. Bekle bekle. Diğerine tava yapalım. Bekle. Tavayı al eline. Nerede o?
Abi.
Nerede o?
Enemies ahead!
Bende tava yok ama.
Adam gidiyor.
Enemies ahead!
Bana baktı geri gidiyor. Koşuyor şimdi, ne yapıyor?
Sıkmıyorum. Bilerek sıkıyorum. Orospu çocuğu sıkıyor ya. Dur bekle. Onu şey alacağım. Göster bir daha. Bekle bekle bekle. Gitme gitme.
Yanıma gel.
Alan dışı kalmışım. He. Bekle. Ona sıkma, bir cam basacağım. Ha gördüm yanında.